Tetra Tarım Hayvancılık sunar.
İşkembe TV'de günün gelişmeleriyle karşınızdayız. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, AK Parti Türkiye Büyük Millet Meclisi Grup toplantısında yaptığı konuşmada Diyarbakır, Çınar ve Mardin Mazıdağı'nda çıkan anız yangınlarında hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet, yaralı kardeşlerimize acil şifalar diliyorum. Devletimiz tüm imkanlarıyla yangınla mücadele etmiştir dedi. Çanakkale'nin Ayvacık ilçesine bağlı Assos Antik Kenti'nin yer aldığı Behram köyündeki makilik alanda çıkan yangına müdahale ediliyor. Danimarka iklim değişikliğine mücadele planı kapsamında metan gazı salınımını azaltabilmek amacıyla 2030 yılından itibaren çiftlik hayvanlarının yaydığı sera gazları için vergi alınacağını açıkladı. Türkiye Şeker Fabrikaları Anonim Şirketi tarafından geliştirilen ve üretim çalışmalarına başlanan yerli Türk Şeker 2023 ve Türk Şeker 2053 adlı şeker pancarı tohumlarının gelecek yıl toprakta buluşturulması planlanıyor. İzmir İl Tarım ve Orman Müdürlüğü sıcak hava nedeniyle karşılaşılabilecek gıda kaynaklı salgın ve olaylara karşı kentteki otellerde kontrollerin yoğunlaştırıldığını bildirdi.
Tetra Tarım Hayvancılık sundu.